Selamlar herkese. Bugün doğum günümde yine bir arkadaşımın aldığı Lego setinin videosuyla karşınızdayım. Evet. Hatırlatmam gerekirse önceki videoda yine şeyinin silindiğini söylemiştim. Başlangıç şeylerinin işte ilk 3 videonun. Ve yine bunda da aynısı oldu. O yüzden paket açılımı, kitapçık açılımı gibi şeyler olmayacak. Ve yine önceki videodaki tarzın aynısı kullanılacak. O zaman benim diyeceğim başka bir şey yok. Birinci paketle setimize başlayalım. Setimize ilk başladığımız zaman beyaz parçalar ve diğer iç mekanikler gerçekten çok güzel oluyordu. Ben normalde ilk başta gövde kısmını yaptığımı zannediyorduk. Ama hem kafayı yapıyormuşuz hem de gövdeyi. İlk başta küçük geldi ama gayet de büyüktü. Bu arada şimdi de ikinci pakete geçtik. İkinci pakette daha çok böyle dışını kaplamak için veya kolunu yapmak için parçalar kullanıyorduk. Tabii şu anda hatırlamıyorum. Ama baya güzel oluyordu. O zaman biraz sizi yalnız bırakayım yine. Üçüncü pakete başlarken bu arada ikinci pakette doğru söylemişim. Kolları yapıyormuşuz. Şimdi bacakları yapıyoruz. Ve şu anda gayet de güzeldi. Açıkçası eklemler mükemmel oynuyor ve çok beğendim. Sadece kolların birkaç sıkıntısı vardı. Bu arada arkada benim videom oynadığı için sesi gelebilir. O yüzden özür dilerim. O zaman yine sizi biraz yalnız bırakıyorum. Dördüncü kutuya geçtiğimiz zaman dördüncü kutuda astronotun belinde olan çantayı yaptık ve kontrol mekanizmalarını yaptık. Ya bu arada üçüncü pakette dediğim gibi şey yaptık. Ve beşinci paketi de zaten söyleyeyim, pek bir sürpriz yok. Beşinci pakette de standını yapıyoruz. O zaman sizi birazcık yalnız bırakayım. An itibariyle setimiz bitmiş bulunmaktadır. Açıkçası setten bahsetmem gerekirse ilk kez eklemli bir set yaptım. Yani eklemleri oynayabilen böyle güzel bir set yaptım. Arkadaşım gerçekten çok güzel bir set seçmiş. Onun dışında açıkçası parçalardan bahsetmem gerekirse iyi parçalar attı ve ilk kez gördüğüm parçalar oldu. Yani ilk kez.
Bahsetmek istediğim ilk kez böyle mekaniği etkileyen parçalar oldu. Gerçekten güzel parçalar. Onun dışında ben buranın pek sağlam olduğunu düşünmüyorum. Çünkü set ağır ve böyle hafif bir oynayışta direkt bakın direkt şu oluyor böyle düşme ihtimali oluyor da bir dakika ya. He. Onun dışında setin mekaniği falan çok güzel kesinlikle. Ama keşke şuradaki kol hareket ediyor da çok kısıtlı hareket ediyor biraz. Ya burası keşke birazcık daha hareketli olabilse. Ve kafa kısmı da hareketli olsa iyiydi. Tabii o zaman büyük ihtimal bu 700 parça falan, 800 parça falan çıkardı. Ben bu seti çok beğendim. Ama niye 4 parmak var ya? Keşke bunu 5 parmak yapabilseler. Çünkü yani 4 parmak da o kadar şey durmuyor. Güzel. Ama gerçekten çok güzel. Bunu daha çok böyle astronot temalı eviniz varsa, yani uzay temalı, bunu kesinlikle güzel uyum sağlar. Ben de bunu büyük ihtimal dolabımın üstüne koyabilirim, kitaplığa koyabilirim ya da çalışma masamın. Yani videoyu şu anda çektiğim masamın bir yerine koyabilirim. Ve bu video tarzını beğendiniz mi bilmiyorum. Yani umarım beğenmişsinizdir ama bu birkaç videoluk olacak. Onu da söyleyeyim. O zaman benim diyeceğim başka bir şey yok. Görüşmek üzere. Bay bay.